Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan beraberiz. İki günlük bir aramız oldu. O arada aslında dün bir canlı yayın patlattık TikTok'ta. Pek bir şey olmadı canlı yayında. iki yüz izlenme oldu fakat yani anlık olarak değil. Yani sürekli o takipçi şeyi var ya, izleyici sayısı. O iki yüz olarak gözükmüyor. Ne yapıyor bu? Yani iki yüz kişi geldi izledi diyelim. Ama ne kimse takip etti, ne bir şey. Abi ne, ne hayırsız evlatlarsınız ya. Sağ tarafa kötü bir Tesla attığı için. Oo, sen ne yapıyorsun ya? Bak bak bak, salak lan bu. Yerim lan ben bunu. <laughs> Engelli kardeşimle V S atmaca. Şimdi şöyle bir buz büyücüsü atacağız. Adamın saçma sapan iksir kaybından dolayı bak. Bak bak, onu güzel yaptın işte. İlk defa bir şeyi doğru düzgün yaptın. Şöyle bir sana girişimiz olacak. Sen köklemeye devam et iksirini. İksirini köklemeye devam et. Ben de oyunu kazanayım. Şöyle bir şövalye atalım. Terse. Sen iksirini köklemeye devam et oğlum. Seni baskı altında tutacağım. Şu an sen son iksirlerini kullanıyorsun. Yapamayacaksın bana karşı. Olmayacak yani o iş. Bir fişekçi yiyebiliriz. Bir fişekçi yiyebiliriz ama şu an goblin kafesi atmaktan başka bir çaremiz yok. Şöyle bari anti, böyle anti olmuyor arkadaşlar. Sakın atmayın siz. Güzel. Domuz birincisini yedik. Şöyle bir dur, böyle atmayacağım. Çünkü adamda şu an Tesla evrimi olabilir. Adam Tesla evrimi mi kullanıyor yoksa şövalye evrimi, şövalye evrimi kullanmıyor. Tesla evrimi kullanıyor. Doğru tahmin ettik. Şöyle bir barbar var ile piçi hızlı öldürelim. Ne yapıyor kanka bu? İyi mi bu adam? Bu adam iyi mi? Bu adamın büyük sıkıntıları var beyler. Ben size söyleyeyim. Yani büyük sıkıntıları var. Şöyle bir buz büyücüsü. Güzel deprem kardeşim. Güzel deprem kardeşim. Şöyle bir kasırga atalım sana. Şöyle şövalye önlerine. Tekrardan zehir. Zehir ata ata oyunu bitireceğiz galiba. Bu ne saçma bir oyun oldu. Tekrardan bir goblin kafesi. Güzel. Ona sen atmaya devam et. Oo. Ne oluyor?
Güzel. Güzel kestik. Biz de köprüden ne yapıyorsun? O domuz bincisini çekelim abi. Başımıza artmasın. Şu an evrimi yok. Test evrimi. O yüzden daldık. Güzel. Şöyle bir zehir. Zehir harika şu an. Güzel zehir yedirttik. Aynen oğlum iskelet sen var ya bir tanesin lan. Yerim lan seni. Şöyle bir ananı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. O nasıl oldu ya? Adam onu blokladı, gördünüz mü? Çok kötü oldu o ya. Kötü olmuş kardeşim ya. Biri beni izliyor. Gel orospu çocuğu gel. Bunların önlerine şövalye. Bir tane mezarlık. Şöyle zehir. Güzel vurduk. Şöyle buz büyücüsü. Şöyle hızlı ölsün diye kasırga attım. Ben niye o kadar ciddi tryhard oldum lan bir anda? <laughs> Yenmemiz gerekiyordu. Birisi bizi izliyor çünkü. O an tam giderken geriye düştük. Sıkıntı büyük olurdu yani. Eğer bizi biri izlerken kaybetsek. Kim izliyormuş bakalım. Bizim arkadaşlardan biri izlemiyor. Klandan biri izliyor. İzlesinler abi. Devam etsinler. Bir şeyler öğrenirler. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.